Niye uyumadın?
Bilmiyorum müdür baba. Uykum kaçtı.
Benim de galiba.
Bir şey sormak istiyorum müdür baba.
Sor bakalım.
Ben buradan gidince beni özleyecek misin?
Niye özleyecekmişim? Senin gibi mikrop özlenir mi hiç?
Çok mu?
Çok.
Ne kadar çok?
Bu kadar çok.
Ben de bu kadar. Hadi bana o masalı anlat da uykum gelsin.
Aynısını.
Evet.
Bir varmış, bir yokmuş. Yağmurlu bir Eylül sabahı küçük bir caminin kapısına küçük bir bebek bırakılmış. Soğuktan o kadar üşümüş ki bebek, yanakları kırmızı kırmızı olmuş. Tıpkı birer küçük elma gibi. Korkmuş, acıkmış bebek. Başlamış ağlamaya. Sesini duyan polis amcalar onu kucağına almışlar. Ve bebeğe Eylül adını vermişler.
Bebeğe Eylül adını vermişler.
Polis amcaları onu yetiştirme yurduna götürmüş. O zamanlar çok genç ve yakışıklı olan müdür babaya teslim etmişler.
Çok genç ve yakışıklı olan müdür babaya teslim etmişler.
Müdür babası da Eylül'ü çok sevmiş.
Eylül de müdür babayı. Sonra yürümüş Eylül. Sonra koşmuş. Seksek oynamış. Sonra okula gitmiş. Orayı hep evi bilmiş. Ve ayrılış gününü gelmesini hiç istememiş. Eylül annesini babasını hiç merak etmemiş. Çünkü onun burada bir babası varmış. Annesi varmış. Evi varmış.
Müdür babası da Eylül'le gurur duymuş. Genç güzel bir kız olmasından, akıllı olmasından, onu sevmesinden çok mutlu olmuş.